Evet, selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş geldim, hoş buldum. Evet, bugün 25 Ocak Çarşamba günü. Kaderi bir gün arkadaşlar. Ve sistem bilgilendirmesiyle tekrar karşınızdayım. Kavuşmak için evet artık varış çizgisine <laughs> inşallah bayrağı <laughs> göğüsleyecek olan bu canlar için ne dedim? Yanındayım. <laughs> Bayrağı dik tutuyoruz, omurgayı dik tutuyoruz ve ne yapıyoruz? Asla vazgeçmiyoruz, değil mi sevgili canlar? Mutlaka önemli. En önemli şey inançtır. Sevdiğiniz ve istediğiniz dilek ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Peki, hemen çok kısa, çok önemli ve çok acil olduğu için hemen sistem bilgilendirmesine geçeyim. Bugünkü konumuz nedir? İlahi Eril'in ilahi dişil hakkındaki kontrol etmekten vazgeçmediği, bırakması gerekenler konusunda sistemin ilahi erile uyarıları üzerine konuşacağız arkadaşlar. Tamamen ilahi erilin yani giden sah grubunun, dün de çok net anlatmıştım. Burada hala kendilerini eğer sah olarak bütün süreci yaşayıp sonra da bunu yok farz edip ondan sonra ben de zaten seviyorum diye burada dişil enerjideyim, bekliyorum yanılgısına sakın düşmeyin. Bu en büyük hata olur arkadaşlar. Çünkü sah grubu tabii ki seviyorsunuz. Zaten karşılıklı bir aşk. Allah'ın aşkından <laughs> bahsediyoruz. Yani mükemmel bir aşktan değil mi bahsediyoruz? Tabii ki iki taraf birbirini seviyor. Zaten bu sınavların için yaşanıyor. İki tarafın bu şekilde kavuşması, mutluluğa kavuşması için yaşanıyor zaten. Tabii ki sen de burada beni dinleyince kendini dişil enerjide görebilirsin. Ama ona bakmayacaksın. Burada neye bakacaksın? İşte ilk ben mi terk edip gittim? İlk ben mi engel koydum? İlk ben mi onu yemeğe davet ettim? İlk çağrı benden mi gitti? Tanışmadan sonraki en az 4 ay sonrasında arkadaşlar. Bakın bir iş vesilesi, herhangi bir ortam, bir şekilde tanışabilirsiniz. O kaderi. O kaderde yazgıda, tekamülde başlaması için yazılı olan zamanda tanıştınız. Fakat Bismillah daha birbirinize aşık değilsiniz. Bunun için bunu başlangıç olarak kabul edenler zaten çok büyük bir yanılgı içindeler demektir. Dolayısıyla burada neyi dikkate almanız gerekiyor? Çok önemli bir ayrıntı. Sistem bunu paylaşmamı istedi. An gelen an sezgisiyle buraya oturdum. Şunu emrediyor ilahi sistem size.
Dilekçeyi mahkemeye vermeyenler için bugün son kaderi gün arkadaşlar. Çünkü bugün 27 Ocak. 2 artı 5 7 eder. Ve 7'de de daima size derim ki 7 rakamı mucize rakamıdır. Ve 7 rakamında sistem mutlaka bir durağan enerji yaratır orada. Ne yapar? Şimdi siz zamanda yapmanız gerekenleri yapmadığınız için ne oldu? Dinarların asıyla bugün yarın dediğiniz için sınavlara tabi tutuldunuz. Çünkü ikilemlerdeyiz. Çünkü aydınlanmanıza rağmen asılan adam yan geldi yattı ayılmasına rağmen deyip bunu yan verdiği için direkt de yan koydum buraya, kartı yerleştirdim. Çünkü hala mahkemeye dilekçesini vermeyenlere son uyarıyı ve bu kartın baş melek İsrafil, dört büyük baş meleğimiz olarak Kur'an'da geçen İsrafil, diğer üç büyük meleğimizin de aynı zamanda baş melek İsrafil'e bağlıdır arkadaşlar. Ve İsrafil üç büyük meleğimize emri verdiğinde bu emir de Rabbimizden kün feyekün olarak gelen emir İsrafil'e, İsrafil'den de üç büyük meleğe üflenir arkadaşlar. Yani üflenir, pardon, <laughs> düzelteyim, yanlış oldu. Bildirir meleklerine ve onlar da yapmaları gerekeni yaparlar. İşte tabuttan bugün yarın diye, bugün yarın diye zihin çalıştıra çalıştıra bu tabuttan ne ola ki ölüler dirilmiş olsun. Siz tabutun kapağını açtınız. O tabutun kapağını bugün ya siz kapatacaksınız ya Allah'ın kün feyekün emriyle baş melek İsrafil meleklere bu üfleyeceği talimatını verecek demektir. Dünya planında hava, su, toprak element dünya planı temsil eder ve yeryüzünde ölü ruhların tekrar tabutlarına geri konulması gerekir. Tabii tabii iptal ediyorum, iptal <laughs> ediyorum, iptal ediyorum. Yani şöyle demek istiyorum. Hayır, ifade doğru da kelimeleri öyle kullanmak istemiyorum kanalımda artık. Çünkü şu an bu canlar artık kavuşuyor, daha yüksek bir farkındalığa doğru koşuyoruz. Dolayısıyla hiçbir pozitif ve olumlu olmayan hiçbir kelime, harf, düşünce ve eylem ve tutumda, davranışta olmamanız gerekiyor arkadaşlar. Kavuşma aşaması son aşama olduğu için ağzınızdan çıkan tek olumsuz kelime dahi kontrat olarak size geri döner. Sınav olarak olumsuz, eğer olumlu değil ise. Onun için kelimelerimi düzelttim. Bunu da bilinçli düzelttim ki bunu anlatabileyim size. İşte olumlu olmayan her türlü tutumunuz, davranışınız ve hele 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 bu zaten Allah aşkında, ruh ikiziniz hakkında halen ikilem, kararsızlık düşüncelerinde iseniz bilin ki bu size geri dönecek. İşte İsrafil üflediğinde bu ya kavuşmayla sonuçlanacak, işte bu ya çok daha büyük ağır döngülerle Ölüm kartı ve adalet. Bakın gelen kartlara bakın şimdi. Kader çarkı seçilmiş olan sen kendi tarihin ol. Allah bu terazileri sonsuza dek adaletin sağlanması için dengeledi. Bu minareden at gibi yüz binlerce insan düştü. İşte buna aydınlanacaksın. Ya bu minareden düşeceksin İsrafil üflediğinde, bugün son çağrı, çünkü 27'si kaderi gündür. Burada sistem sizi geri çekti, bekletiyor olarak algılamayın bunu. Kesinlikle bu değil. Sistem burada tam tersi duruyor. Şu an sizin 5 numara. Koşulsuz sevgiye gelip gelmediğinize bakacak arkadaşlar. Hala koşulda olanınız var, ikilemde olanınız var. Çünkü bakın şimdi çok önemli. Nerede, nereye, hangisini önce anlatacağım şaşırdım yani anda. Diyor ki koşulsuzsa gelmedi halen. Bu koşulu bırakması gerekiyor. Ne diyor burada? Abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Abdal olmak yani. Bir bilge olman için zihni susturman gerekiyor, düşünceleri. Ve hele hele bu düşünceleriniz zaten olumsuz olduğu için bunca döngü ve halen bugün dinarları nasıl geliyor arkadaşlar? Ve halen bugün kılıçların ikilisi geliyor. Hani ben bir karar vermek istiyorum, sezgilerimi dinliyorum, ikilemdeyim. Hangisini, aşkı mı seçeyim, zihnime kurban mı olayım? İptal ediyorum kurban kelimesini de tekrar. Bakın işte bu kadar hassas kavuşma aşaması arkadaşlar. Bu artık son aşama arkadaşlar. Onun için işte ben de o yüzden dikkat ediyorum şimdi ağzımdan çıkan her kelimeyi. Pozitif ve olumlu olmayan hiçbir şey kullanmamanız gerekiyor, düşünmemeniz gerekiyor. Bırakmanız gereken tüm olumlu olmayan, zaten bugüne kadar da dinarların aslını niçin yaşadıysanız bırakmadığınız o şeylerden siz onları daha iyi bilirsiniz. İşte diyor ki onları bıraksın cennet ve mahkemeye vermesi gerekip de halen vermeyenler var diyor. Halen bu bugün yarın diyor, fakat bugün yarın vakti yok diyor. Aydınlanmış olan birinin bugün yarın demeye hakkı yok diyor. Aydınlanmış olarak halen yan geliyor yatıyor diyor. Bu yetmediği gibi klasik tarottan ve bir de ne oluyor? Rumi'den bugün yarın kartı geliyor. Peki zihinsiz kal, hala zihin çalıştırdığınız ve hala Allah'ın sadakası ve ilahi yaş aşk tekamülü yolunda olduğunuzu hala zihni susturmanız gerektiğini 500 videonun üzerindedir anlatıyorum. Bilmem ne demek, o ne anlama geliyor. Ve halen hayatınızın direksiyonuna geçmeyenleriniz var içinizde. Bugün son gününüz. Ya geçtiniz ya geçtiniz arkadaşlar. Ve Geçmeyenler için ölüm kartını verdiğimde dinarların asıyla geldi. İsrafil sura üfleyecek. Allah'ın kün feyekün emriyle bugüne kadar ki yaşadığınız döngünün kat be kat, kat be kat geleceğini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelen en önemli bugünkü bilgelik bu. Çünkü artık bütün süreci biliyorsunuz. Aydınlandınız, bir bilgi oldunuz ve ilahi eril oldunuz. Bunca döngüyü ve sınavları yaşadınız ve halen bugün yarın deyip yan gelip yatıyorsunuz. Vermeniz gereken dilekçeyi bugün yarın diyerek vermiyorsunuz. Zihni susturmuyorsunuz ve hayatınızın direksiyonuna halen geçmeyenleriniz var. Bu bilgilendirme onlar için geldi. O yüzden şimdi diyor ki hayatın direksiyonuna geçiyor mu, ikilemi bırakıyor mu? Bu bir. Zihni susturup ikilemi olmadığını zaten neyin tereddütünde, hani böyle bir tereddütü yok diyor, ikilemi yok zaten. Hani kılıç ikiliyi sorduğumda koşulsuz sevgiye gelmedi, zihni susturmuyor diyor, hala koşulda diyor, hala acaba diyor. Bunun anlamı bu, hala acaba diyor, acaba mı, acaba mı diyor. Onun için diyor ikilem yokken kendini ikileme sokup bir de hala bugün yarın diyeceğini zannediyor. Bakın arkadaşlar kapandı. Gördünüz değil mi? Bunu asla deme lüksünüz yok. Bu söyleniyor. Asılan adam ne demekti? Ayılmış. Ayılmış olan insan bu şekildedir zaten. Uyuyan insan böyledir arkadaşlar. <laughs> Çok, çok doğru söylüyor diyor. <laughs> İlahi eril diyor. Bunu kapatacak diyor. Bakar mısınız? Şimdi bu uyuyanlar. Şimdi bu da uyanışa geçmiş ama yine de uyanışa geçmiş olmasına rağmen ilahi ve dünyasal rehberliği alarak hala kendini bekleten eril. Burada dişili yoktur bakın. Dünya gözüyle de kısaca basit dil anlatayım. Yani kadın değil erkek. Ve tabii ki eril enerji çalıştırıyor ama burada bir ince parantez bir nokta açacağım. O hala anlaşılmış. Burayı kapattığı için eril bunu kapatsın demek istiyor. Eril kartının, ilahi eril kartının elimden düşmesinin sebebi bu. Zaten bugün de ilahi erile mesajlar devam ediyor. Bakalım kim kendini ilahi eril olarak görüyor, görmüyor. Tanıştıktan sonra fragman falan değil. Herhangi bir sebeple tanıştınız. O ilk tanışma değil arkadaşlar. Tanışma sebebiniz ne olursa olsun. Ondan sonraki geçen 4 aylık sürede, o 4. ayın sonu itibarıyla, bunları sorguladığım için söylüyorum size, sonu itibarıyla Orayı hatırlamanız gerekiyor. O 4 ay sonrasındaki ayın sonundaki hatırlamanız gereken şeyi ve onun üzerine tekrar 1,5 gibi 2 aya yakın gibi geçen bir sürede teklifi ilk kim yaptı? Yani 5 ve 6 ay sonrasında ilk yemeğe çıkalım teklifini kim yaptıysa diyor. Bu onlara söyleniyor ve onlar bu. İlk özel anlamda mesaj yazarak görüşmek isteyen, yemeğe davet eden o ilk görüşme birbirleri, yani örneğin cevap vereyim şimdi, sağ Urmia'ya mesaj çekiyor. Zaten çeken taraf da sağ tarafı. Urmia'ya işte görüşmek istediğiyle ilgili bir mesaj çekiyor. Ve mesajın hemen akabinde ertesi gün belki ve burada beraber bir yemek yiyorsunuz. Burayı da sorguladım. Belki bile değil, net veriliyor. Çok net cevaplar aldığım için beraber yemek yeniliyor. İşte sağ tarafı o 4, 5, 6 ay civarında bir süre sonrasında aşık olmuş olduğu için o 6 aylık süreçte de ilahi eril bilgeliği kendisine aktığı için sezgilerinden uzak bir haberdar davranıp susturduğu için sadece ilk baştaki gelen değnek şövalyesi de o tutku, bedensel, tensel, dünyevi hazlar bazında düşündüğü için arzusu bu. Fakat ne yapıyor? İlahi aşkı da arıyor. Gerçek bir aşkı. İlahi aşk nedir? Gerçek aşktır. Gerçek aşk nedir? İlahi aşktır zaten. Başka bir aşk yok zaten. Diğerlerinin hepsi Matrix'in oyunları, simülasyonları. Ve dolayısıyla diyor ki burada 4-5 ay sonrasında tanıştıktan sonra ilk özel anlamda aşık olan bu taraf ve bu taraf Urmia'ya mesaj çekti diyor. Bu çok net verildi bu ayrım arkadaşlar. Ve dolayısıyla o ilk yemeğe davet eden taraf, ilk mesajı çeken taraf bugün bu bütün mesajlar şu ana kadar verdiğimiz rehberlik bu arkadaşlara. Ve mahkemeye dilekçeyi vermeyenler bunlar. Ve dolayısıyla burada ben de seviyorum, kendimi dişil enerji olarak dinliyorum demeyeceksiniz. Tabii ki seviyorsunuz. Sevdiğiniz için bu aşktasın, karşılıksınız. Kaderiniz birlikte yazılmış zaten. Tabii ki seveceksiniz. Sevgiyi göstermeyen taraftınız. Bütün döngü de o yüzden bu şekilde yaşandı. İşte o sah grubu. O işte bu ilahi eril olmuş ve Urmiya daha aşık olmadan önce, daha bilmeden sadece bir iş, herhangi bir vesileyle, bazıları için daha farklı bir sebeple de olabilir, tanışabilirsiniz. Ama bunun ilahi bir aşk olduğunu veya aşık olduğunu Urmiya bilmiyor. Geride bekleyen dişil enerji, sevgide olanlar. Tabii ki siz de sevgidesiniz. Arada fark var. Onlar gösterdi, siz göstermediniz.
ve göstermeye devam etmesi için fırsat tanımayan tarafsınız. Onun için adalet terazisi ne oluyor? Tılsım altılısı haksızlık kartıdır o. Kefeleri doğru dengele. Dengelemedin, haksızlık ettin, haksızlığı telafi et, özür dile, ruh eşine git. Hani bunu bilmiyorsan da ki biliyor o zaman. O zamanlarda bu ilahi eril olmayla ilgili olarak uyanış başlamış mı, sınavlar başladı mı, bunun farkında mı? Farklı bir aşk ve kurtulamıyor. Evet, gece gündüz düşünüyordu. İlahi bir aşkta olduğunu, farklı bir şey olduğunu, farklı bir şey yaşadığını bilen ve ilk aşık olan taraf için anlatıyoruz arkadaşlar bu. Sağ grubu yani. Bugün ilahi eril olmuş olan bu grubu anlatıyoruz. Bütün bu anlattıklarımız arkadaşlar. Mahdili karmik partner kendisinde bulunan taraf. Bunun yerine de şöyle söyleyeyim. Olumlu olmayan, kendisine hizmet etmeyen ve kendine ait zannedip aslında kendine ait olmayan o enerji parçalarını bırakmaları gerekiyor. Sistem bunu söylüyor. Bunca yaşadığınız şeyle bunu gayet de iyi biliyorsunuz. Burada bu rehberliği verdiğim kişiler zaten bu seviyede ve bunu çok iyi anlıyorlar arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu grup mahkemeye dilekçeyi vermesi gereken grup sağ grubu. İlk aşık olan grup sağ grubu. İlk 5-6 ay sonrasında ilk tanışmayı bahsetmiyoruz. 5-6 ay sonraki ilk özel anlamda, yani aşık olduğu için özel anlamda bir taraf bir tarafı davet ediyor. Burada da işte çok net bir şekilde ilahi kat diyor ki burada akan rehberlikte ilk davet eden taraf sağ tarafı zaten. Şu anki ilahi eril onlar. Karma, olumlu olmayan bırakması gereken enerjiler bu tarafın kendisinde. Bakın rehber olarak ben şu an anda ne kadar dikkatli gitmeye çalıştığımı farkındasınız. Siz bu döngüyü yaşıyorsunuz, bir de siz düşünün yani. Herkes kendisi için bunu çok dikkate alması gerçekten kendileri için çok çok önemli ve bugün kaderi bir gün, onu da anlatacağım. 27 Ocak ve eğer halen dilekçeyi vermemiş olanlar bugün vermezler ise mesai saatine kadar sondur arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu buraya alacağım. Ve ondan sonra eğer verirlerse ruh eşleri birbirini seçmiş. Burada bir kader var. Kader çarkı bu. Ey talihli. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol diyor. Demek ki birbirinizi seçmişsiniz ki burada bir talih var değil mi? Mesela bir kader var yani Rab tarafından kün feyekünle. İşte diyor ki geride kalan Urmiya Sevgi enerjisinde olan, haksızlık etmeyen, hiçbir yanlış yapmayan, hiçbir suçu olmayan, sadece alma verme dengesini bozup karşı tarafta sağ grubundan karşılığını görmeden daha fazla verici olduğu için diyor. Kupasını o daha çok sunduğu için işte kendinize göre alın. Bunlar çok ufak nüanslar da olabilir ama bunlar bu tekamül için çok büyük ve çok önemli arkadaşlar. Allah'ın sadakası olduğunu unutmayın. Hiçbir şey küçük değildir, önemsiz değildir asla. Ve dolayısıyla diyor ki zaten kader birlikte yazmışım. Hani artık yani ruh planından dünya planına bu şekilde indirilmişler. Zaten ikisinin de amacı birbirine kavuşmak. Zaten ikisi de birbirini seçmiş. Zaten kavuşma var burada diyor işte. Bu kavuşmayı bugün dişil ayakta olduğu için seçmiş. Direksiyona oturması gereken kimmiş? Kendi özgür iradesiyle Allah'ın sadakasını seçip seçmeyeceğiniz. Sizin özgür iradeniz bugün belirleyecek arkadaşlar. Ve İsrafil sura üfleyeceği olay şu. İşte bu ya yıkım, ölüm 13 numara ve yıkılan kulelerle Allah'ın sadakasını haşa redde o, yani bunu demeyeyim, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Ben bir şey demeyeyim, siz düşünün. Ve bu sınavların kat be kat geleceğini bunu veriyor arkadaşlar. Kat be kat daha ağırıyla. Çok ciddi. Peki, şimdi bunu yapmayanlar, yani sağ grubu, yani bugüne kadar Allah'tan adalet isteyip kendini haklı gören ama aslında haksızlık eden taraf. Aslında eylem yapması gerekirken yapmayan taraf. Aslında ilk aşık olup ilk uyanışa geçip ama bunun gereğini yerine getirmeyen, o gün bugündür dişil enerji, sevgi enerjisinden deyip yan gelip yatıp hiçbir şey yapmayan, bir de üzerine Urmiye'yi suçlayan grup için geldi bu. Peki, şimdi bu çok acil, çok elzem olduğu için devam edeceğim. Öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. Vakit çok önemli olduğu için. Dolayısıyla şu an 14.00 olduğu için arkadaşlar bu açılımı yaptım. Derhal ne yapmanız gerekiyormuş? Dilekçeyi vermeyenleri mahkemeye vermesi gerekiyor. Bu burada. Şimdi bitiriyorum ki bu videoyu dinlediğinizde siz ne yapmanız gerektiğini tabii ki daha çok bilirsiniz. Dolayısıyla şimdi burada bitiriyorum. Devam edeceğim.